Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 24 Eylül 2021 Cuma Bursa Altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Bursa'da 8 koşulu bir program var. Altılı 3. koşudan başlıyor arkadaşlar. 3. koşu handikap 17, 3 ve yukarı İngilizler 2000 metre çim piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Tabii bu koşuda arkadaşlar birbirine çok denk bir grup geldi bana. Yani ben bu koşuyu genel anlamda kapatmayı önereceğim ama tabii birkaç tane safkanı önde tutuyorum. Bunları size önerebilirim ama dediğim gibi bu koşuyu kapatırsanız bence fayda var arkadaşlar. Birbirine çok denk, hazırlık olarak da çok birbirlerine aynı şekilde hazırlıkları var arkadaşlar. Yani bazı kilo düşen safkanlar da var. Formda olan safkanlar var. Ben bu koşuyu kapatmaktan yanayım. Kapatmayı öneriyorum arkadaşlar. İmkanınız dahilinde bu koşuyu kapatabiliyorsanız kapatın ama dediğim gibi birkaç tane safkan hazırlıkları ve son formuna göre önereceğim birkaç tane safkan var. Örneğin 1 numara Çakırdağlı geçen banko önerdim arkadaşlar. Uzayan mesafe lehine bana göre ihmale gelmez. 4 numara Halodo'yu. Çok formda. Birini bir ikisini bile hazırlığını gördüm arkadaşlar. İdmanda da harika. Safkan'a da imkanınız dahilinde bir yer verin derim. Diğer bir önerebileceğim safkansa son yarışını kazanan, bize de vardı bu sürpriz yapmıştı arkadaşlar. 8 numaralı hep birinci. Bu safkana da imkanınız dahilinde bir yer verin derim. Ve de formda olan Kul Kızı arkadaşlar. 2 numaralı Kul Kızı. Ama dediğim gibi bence bu koşuyu diğerleri de gelirse ben şaşırmam. Bu koşuyu kapatabiliyorsanız kapatın diyorum arkadaşlar. Bu koşu için tahminim bu şekilde. Günün ikinci ayağı handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum piste çıkacaklar. 16 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Kalabalık bir mücadele. Ben de bu koşuda kalabalık önermekten yanayım. Bu koşuda ben 7 tane safkan önereceğim. Ayırmasız önereceğim bu 7 safkanı. Zaten kuponum da çok büyük değil. Hesaplarsınız zaten. Tahminimce 25 lira civarında kupon. Geniş oynayanlara dediğim gibi her zaman Twitter'dan paylaşacağım arkadaşlar. Twitter'dan görebilirsiniz geniş oynayanlara göre altılımı. Ben bunu küçük oynayanlara göre hazırladım. Umarım başarılı oluruz.
Handikap 16 mücadele dedik. 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum, 16 safkan birincilik için mücadele verecek. 7 safkan önereceğim. İlk olarak favorim benim. Ben bu yarışta bir force edebileceğini düşündüğüm, bana göre formda son yarışı sizi aldatmasın. Bu mesafede de müthiş koşuyor arkadaşlar. 5 numara Ortaylı benim favorim. Rakiphanesinde ise ilk olarak önereceğim son yarışında ikincilik yaptı. Gene takibimde bir safkan 6 numaralı Eymen Ağa diyeceğim ben. İhmale gelmez, ciddi rakip olur. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa 7 numaralı Cevahir Tey. Hazırlıkları müthiş. Kulvarda bir çekmiş. Bu safkanı da 3. sıradan önereceğim. 4. sıradan önereceğim safkansa 2 numaralı Baba Menduh diyeceğim ben. Bu safkan da ihmale gelmez. Bana göre bu gruptan bir tık üstün ama zaman zaman ters yarışlar yapabiliyor. Yani bir var bir yok gibi bir durumu var bu safkanın da. 4. sıradan önereceğim. 2 numaralı Baba Memduh. 5. sıradan önereceğim safkansa 11 numaralı Kıvraktay diyeceğim ben. Bu safkana da dikkat diyorum. Bu safkandan da çok etkili bir yarış bekliyorum. 6. sıradan önereceğim safkansa 13 numaralı Serden Geçer. Bu safkan da çok kilo verdi gene. Etkili olur diyorum. İhmale gelmez bu pistte, bu mesafede. Kulvarda 2 çekmiş. Çok takip ettiğim bir safkan. Yani koştuğu zaman çok etkili koşuyor. Dikkat diyorum. Son olarak da 9 numaralı Tahir Baba. Bu safkan da çok kilo düştü. Özgün An temsilcisi 52 kiloyla Muhammed Bir Bilgin'le bana göre etkili bir yarış yapacaktır. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Umarım yanılmayız bu koşuda. Ve günün 3. ayağı kısa vade altı 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Ben bu koşuda bankomu önereceğim. Tabii yarışta baktığım zaman çok önde yalnız kalacağını düşündüğüm. Son yarışını çimde grup yarışta dördüncülük yaptı ama bir önceki kumu bana göre müthişti. Son anda verdi yarışı. Ama ben burada sprinter atlar olduğu için genel anlamda ben çok yarışı force edip bu sefer affetmeyeceğini düşünüyorum. 4 numaralı Saluki benim bankom arkadaşlar. Ben yarışı bir beyaz bayrak ayna bekliyorum bu safkandan. Yarışı kazanmasını bekliyorum. Umarım yanılmayız. Ve günün 4. ayağı. Kısa vade 8, kısa vade 8, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre çim piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 5 numaralı Mehtar ve 11 numaralı Sinoplu Merve bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben bu koşuda ikinci bankomu önereceğim.
Tabi bu gruptan bir tık üstün gördüğüm, kulvarı biraz handikap ama eğer iyi bir çıkış yaptığı takdirde bana göre bu grubu bir çıktı beyaz bayrak hani da bu safkandan bekliyorum. Kaliteli safkan. Saadettin Poyraz deklaresi var gene. Ben gene dinçliği de var arkadaşlar. 19 gün gibi iyi bir dinçliği de var. Seri bir safkan. Bu gruptan bana göre üstün bir safkan. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. 6 numaralı Yeltay benim bankom arkadaşlar. Umarım yanılmayız bu safkanla da. Ve günün 5. ayağı. Handikap 14. 4 yaşlı Araplar 1800 metre çim piste çıkacaklar. Gene 13 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. 4 numaralı Havzalı ve 9 numaralı Memduha Hanım ekürü koşacaklar bu koşuda. Ben bu koşuda arkadaşlar 3 safkan önereceğim. Tabi ilk olarak önereceğim, ben arasına rağmen ben çok etkili bir yarış bekliyorum. Hazırlıkları tatminkar. 4 numara Havzalı, Ekürlerden 4 numara Havzalı benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa 6 numaralı Tatlıçağ. Safkan'da kilo verdi. Ben çok etkili bir yarış bekliyorum. 6A temsilcisi ihmale gelmez bana göre, çok ciddi rakip olur. Son olarak da gene son yarışında ikincilik yapan Özgünan temsilcisi hiç ihmale gelmez diyorum. 2 numaralı Polatlı Gülü diyeceğim ben bu koşuda. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Umarım yanılmayız. Bu koşuyu eğer üst safkanla geçebilirsek çok güzel olacak. Umarım geçeriz. Başarılı bir gün geçiririz arkadaşlar. Bursa'da biliyorsunuz yani 5'te 3 gittik. Ama 3 yarışın üst üste 3 yarışı çok iyi gitmiştik aslında. İlkinde 5000 lira kazandırmıştık. İkincisinde 240 bin lira kazandırmıştık. 5000 lirayı 30 Ağustos'ta kazandırmıştık. 240 bin lirayı ise 2 Eylül'deydi arkadaşlar. 6 Eylül, pardon, 6 Eylül'de 240 bin lira kazandırmıştık. Çok büyük bir sürprizimiz vardı. Banko olarak onu önermiştik. Başarılı olmuştuk. Üçüncüsünü de 17 Eylül'de 3000 lira civarında bir rakam kazandırmıştık arkadaşlar. Çok da cazip bir oyundu o da. Başarılı olmuştuk. Bursa'da başarılıyız diyorum arkadaşlar. Diğer ikisi de zaten 5'te kaldık. Umarım bunda da başarılı oluruz diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi 5. günün 5. koşusunda tekrardan sıralayacak olursam 4, 6, 2 şeklinde arkadaşlar. Umarım bu koşuyu bu 100 safkanla geçeriz diyorum.
Ve günün 6. ayağı şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. 17 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Bu koşuya geçmeden önce arkadaşlar, son ayağa geçmeden önce gene her zaman söylediğim gibi bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresimiz YavuzYL 943 00853 arkadaşlar. Tabi buradan da bizi takip edebilirsiniz. Gelen arkadaşlar var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Siz de takip etmeyen kişiler için tabi burada bu kuponun da geniş kuponunu da paylaşacağım orada. 1-2 saat kala paylaşıyorum Twitter'dan. Geniş kupon şeklinde de görebilirsiniz. Veyahut da programını yayınlamadığımız, videosunu yapmadığımız programları da şablon şeklinde paylaşıyoruz oradan da. Bize de oradan destek olursanız çok sevinirim. Bir de bu videoya beğeni atıp bize de abone olarak bize destek olursanız çok sevinirim. İnanın bu konuda çok geride kaldık bence. Çok başarılı yarışlarımız var ama yani neden bilmiyorum. Dün de önermedim, yani söylemedim abone olmayı. Gene söylemek gerekiyor herhalde. Ben de rica ediyorum bu konuda. Bize destek olun. Biz de motivasyon sağlayın bize. Biz de videolarımızı çok daha iyi yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Bu konuda çok samimiyim. Bize destek olursanız çok sevinirim. Umarım başarılı günler gelir diyorum gene. Genel anlamda başarılıyız. Lütfen bize destek olun abone olma konusunda. Unutmayın lütfen. Rica ediyorum bu konuda. Ve günün son ayağı. Şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. 17 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek. Kalabalık bir mücadele arkadaşlar. Tabii zor bir mücadele ama ben bu koşuyu iki safkanla geçmeyi karar verdim. Birisi çok sürpriz, çok önde tutuyorum. Yani müthiş bir orijine sahip, artı hazırlığa sahip. İdman görüntüsü de müthiş. Son yarışında 1600 çimde 9'unculuk yaptı ama sizi aldatmasın. Anneden Gold Tulip gibi kaliteli bir safkanın yavrusu bu safkan arkadaşlar. Yani Victor Golop babadan da. Yani bu safkanı bilenler bilir. Bana göre çok kaliteli, pek kardeşi yok. Herkes bilmez bu safkanı. Yani müthiş hazırlığı var. 800'ünü 49, 400'ünü 23 gibi. Ben kumu çok daha iyi yapacağını düşünüyorum. Babadan Victor Golop çünkü. Onur Öztürk deklaresi de bana çok cazip geldi. Yani bu safkana biraz daha yatkın olmamı sebep oldu diyorum. 11 numaralı Nico Robin.
benim favorim arkadaşlar. Yarışı izleyebilirsiniz. 1600 çimde çok etkili bir yarış yaparak grupta yani 2-3 takip ederek, seri bir safkanın arkasından 2-3 takip ederek son 200'e kadar arkadaşlar. Son 200'e kadar, hatta son 200 son 300 tahminimce önlerde tamamladı ve jokey enseye basmaya başladı. Bu hayatının ikinci yarışında çok tecrübeli safkanların içinde 1600 çimden bahsediyoruz. Yani bana göre bu safkan kazanmaya en yakın safkandır diyorum. 1200 metre. Yani çok iyi bir beyaz bayrak ayına gelebilir bu safkandan. Dikkat. 11 numaralı Nico Robin benim favorim. Rakipse arkadaşlar tahminimce de favori çıkacak. Bana göre bir önceki yarışta müthiş zaten 1200'ü. O yarışta King Karel gibi kaliteli safkanları biz ikinci at önerip büyük bir altılı yakalamıştık. 3 numaralı Finish'im diyeceğim ben. Safkan'dan da çok etkili bir yarış bekliyorum. Bana göre çok ciddi rakip olur. Kulvarda bir çekmiş. O mesafede de 1.14 gibi iyi bir derecesi vardı o gün. Yani ihmale gelmez. Bu iki safkanı ayırmamaktan yanayım. Ama dediğim gibi 11 numara Nico Robin benim favorim arkadaşlar. Çok etkili bir yarış bekliyorum. Bu safkansız bana göre oynamayın derim. Ama tabii tahminimce çok favori çıkacak 3 numara. Öyle tahmin ediyorum. Umarım ben de bu safkanda yanılmayım. Ben favori olarak 11 numarayı öneriyorum arkadaşlar. Ve Bursa için de tahminimiz bu şekilde. Umarım başarılı bir gün gelir Bursa'da. Ben inanıyorum bu kupona. Çok da iyi hazırlandım. Umarım sonuç alırız diyorum. Ve son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.